Daha güçlü kullanıldı AKP sürecinde.
Nasıl bakıyoruz çok kısaca medyayla ilgili görüşüm sonra bir soru da soracağım, evet.
Hemen şeyi söyleyeyim. Yani medya dizayn, evet, medya dizayn edildi. Yeniden dizayn edildi. Sadece aktörler değişti diye düşünüyorum. Yani Hürriyet'in dün attığı manşet, yani vay işte Ahmet Kaya meselesini çok hatırlarsınız.
Evet.
Çok bariz olduğu için söylüyorum. Vay şerefsiz manşet atan. Şimdi o manşetleri şey atıyor. Akit atıyor, Zaman atıyor, Yeni Şafak atıyor, Star atıyor.
Yeni Şafak atıyor, Star atıyor.
Kimin elinde yani elindeyse onu atıyor. Aynı şeyler aslında dönüyor. Kadrolar değişti. Yani köşeler değişti örneğin. Eskiden şöyle bir şey vardı ama şunu söylemek lazım. Yani yine yazan bir kesim vardı. Dile getiren bir kesim vardı geçmişte. Şimdi onlar da tamamen bastırıldı. Tamamen işlerine son verildi, atıldı ve benzeri. Tamamen dizayn edildi. Bunu başbakan yani hedef göstererek tabii bunu yaptı.
Kendi eliyle yaptı yani.
O yüzden sadece aktörler değişti.
Ama şöyle bir durum var mı acaba? Oradan sizden devam edelim. Aydınlarda yani benim gördüğüm geçmiş açlık grevleri ve benzeri dönemlerin dışında bu dönemde çok daha sayıda aydın, çok daha sayıda bütün bu bastırma, kovma, işten attırma, tehdit, şantaj gündemde. Yani yeni anlayışlar da var. Birden fazla şey var. Buna rağmen aydınlar bu açlık grevinde son hafta, son 48 saatte çok güçlü bir ses vermeye başladılar. Diyorum, acaba yanılıyor muyum bu konuda?
Diyor, doğru. Aydın olmanın sorumluluğu da zaten odur.
Evet.
O sorumluluğu taşıyanlar da zaten sokaktalar. Yani bir yandan şeyi konuşabiliriz. Demin sormuştunuz. Yani bazı Kürt yazarların, yandaş yazarların diyeyim, öyle söyleyeyim.
Kökeni, Kürt kökenli olarak kendilerine.
Türkiye yandaş yazarların şimdi AKP bir dönem bir vitrin oluşturmaya çalıştı. Yani Kürtlerden bir vitrin oluşturmaya çalıştı.
Evet.
Yani kendisine bağlı Kürtlerden bir vitrin oluşturmaya çalıştı. Ve o kesimden de bir şey çıkmadı. Yani bugün sokağa indiğiniz zaman kimse onların söyledikleri üzerinden bir yorum yapmıyor.
Evet.
Bunu görmek lazım. Yani o da aslında birazcık hem Kürt aydınlarının büyük şeyi, çabası durduğu yerle biraz da ilgiliydi. Hem de Kürt siyasi hareketinin yürütmüş olduğu o dinamik mücadelenin de bir sonucuydu. Çünkü onları kaldırıp bir kenara hatta kimse bugün Kemal Burkay'ı konuşmuyor. Orhan Miroğlu'nu kimse konuşmuyor. Ne kadar konuşturmaya çalışsa da kendisini, ben açık açık söyleyeyim <laughs> isim vermediği için hiçbir şey ifade etmiyorlar.
Evet. Evet. Şimdi buyurun ek yapın.
Ben Akın'a bir ek yapmak istiyorum. Şöyle bir ek. Hani bu aydın olmanın gereklerinden